En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on bir Şubat iki bin yirmi iki, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da Anayasa Mahkemesi aşı zorunluluğunun geçici olarak askıya alınması talebini reddetti. Böylece aşı zorunluluğunun önünde hiçbir engel kalmamış oldu. Detayları birazdan paylaşacağız. Birçok Avrupa ülkesi son dönemde kısıtlamaları tamamen ya da büyük oranda kaldırırken Almanya'da da bazı kısıtlamaların gelecek haftadan itibaren kaldırılabileceği açıklandı. Bu konunun gelişmeleri de haber bültenimizde olacak. Almanya'da Hartz vier dönemi resmen sona ererken vatandaş ödeneği uygulamasına geçiliyor. Peki planlanan bu reform nasıl uygulanacak? Miktar ne kadar olacak? Hem bu soruların cevabı hem de gündemin diğer sıcak başlıkları için Camia'da Gündem başlıyor. Covid on dokuzun bulaşma hızı yüksek Omikron varyantı ve yüksek seyreden vaka ve ölüm sayıları uzmanları endişelendirse de birçok Avrupa ülkesi son dönemde kısıtlamaları tamamen ya da büyük oranda kaldırdı. İngiltere Covid test sonucu pozitif çıkanların karantinaya girme zorunluluğundan da vazgeçti. Almanya'da ise Başbakan Olaf Scholz, Federal Konsey'de yaptığı konuşmada gelecek haftadan itibaren bazı kısıtlamaları kaldırmaya başlayacaklarını açıkladı. Birçok uzmansa Covid on dokuz karşıtı önlemlerden vazgeçmek için henüz çok erken olduğu uyarısında bulunuyor.
Avrupa'da vaka sayılarının yüksek seyretmesine ve uzmanların uyarılarına rağmen bazı ülkelerin Covid on dokuz kısıtlamalarını ard arda kaldırması eleştirilere yol açıyor. İsveç, Danimarka ve Norveç, Covid on dokuzun artık ciddi bir tehdit olmadığını belirterek koronavirüsü kısıtlamalarını son dönemde kaldırdı. İngiltere'de de hükümetin kısıtlamaları beklenenden daha erken kaldırma kararı ve Covid test sonucu pozitif çıkanların karantinaya girme zorunluluğundan vazgeçme adımı tartışma yarattı. Çarşamba günü yeni vaka sayısının altmış sekiz bini aştığı ülkede maske zorunluluğu gibi birçok önlem de geçen ay sonunda kaldırılmıştı. Uzmanlarsa Covid on dokuz önlemlerini geri çekme kararı için çok erken olabileceği uyarısında bulunuyor ve uzun Covid gibi risklerin devam ettiğine dikkat çekiyor.
Birçok Avrupa ülkesi son dönemde kısıtlamaları hafifletirken son olarak Almanya Başbakanı Olaf Scholz, gelecek hafta bazı kısıtlamaları kaldırmaya başlayacaklarını açıkladı.
Der letzten Ministerpräsidenten.
Scholz, bugün Federal Konsey'de yaptığı konuşmada, bilimsel tahminler bize koronavirüsü dalgasında zirveye yaklaştığını gösteriyor. Bu önümüzdeki hafta federal hükümet ve eyaletler arasındaki toplantıda yeniden açılma yönünde ilk adımları atmamıza ve bahar için daha fazla adım üzerinde düşünmemizi sağlıyor, dedi. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Tedros Adhanom Ghebreyesus, geçen hafta Covid on dokuzun omikron varyantı nedeniyle dünyanın birçok yerinde ölüm sayılarının endişe verici şekilde arttığı uyarısında bulunmuştu.
Faces still poses unprecedented threat to health systems, economics, and society.
Ülkelere kapanma değil ancak halklarını koruma çağrısı yapmıştı.
There is no better time than now to come together in global solidarity.
Vaka sayılarının artmaya devam ettiği Almanya'da omikron varyantlı koronavirüs etkisiyle doktor muayeneleriyle hastanelere yatışlarda artış olduğu açıklandı. Yoğun bakıma yatan hasta sayısında ise yüzde dört dolayında azalma olduğu duyuruldu. Bu da tabii ki pandeminin devamı noktasında güzel bir gelişme. Öte yandan Almanya'da Federal Anayasa Mahkemesi sağlık ve bakım evi çalışanlarına aşı zorunluluğu uygulamasının iptali talebiyle yaklaşık üç yüz kişiden gelen acil şikayet başvurusuna yanıt verdi. İlgili yasal düzenlemenin planlandığı gibi Mart ortasından itibaren yürürlüğe girmesine onay veren Anayasa Mahkemesi aşı zorunluluğunun geçici olarak askıya alınması talebini reddetti.
Almanya'da Robert Koch Enstitüsü tarafından yapılan açıklamaya göre son bir hafta içinde dört yüz yirmi bin kişi koronavirüs nedeniyle doktor muayenesine gitti. Muayene başvurularının önceki haftalara göre olağanüstü artış gösterdiği belirtilen açıklamada, daha hızlı yayıldığı ifade edilen B A nokta iki isimli omikron varyantının alt versiyonunun giderek artış gösterdiğine dikkat çekildi. Hastane ve kliniklere yatışlarda da son bir hafta içerisinde yüzde yirmi artış olduğu kaydedildi. Konuyla ilgili Almanya Hastaneler Birliği'nden yapılan açıklamaya göre sağlık kurumlarının normal ünitelerinde aktüel olarak on beş bin beş yüz kırk iki, yoğun bakım ünitelerinde ise iki bin üç yüz doksan sekiz kişi koronavirüs nedeniyle tedavi görüyor. Burada yatan hasta sayısında yüzde dört dolayında azalma olduğu vurgulandı. Öte yandan on beş Mart'tan itibaren sağlık çalışanları için federal düzeyde getirilen aşı zorunluluğunun iptali için Anayasa Mahkemesi'ne yapılan üç yüz kadar başvurunun hepsi reddedildi. Acil ret kararı hakkında detaylı açıklamada bulunmayan Yüksek Mahkeme, yeni çıkarılan söz konusu yasanın anayasa maddelerine uygun olduğuna hükmetti. Bavyera Başbakanı Markus Söder'ın tüm eyaletlerin onayıyla çıkarılan yasayı ilk etapta uygulamayacakları yönündeki açıklaması toplum genelinde sert tartışmalara neden olmuştu.
Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'in beş yıllık süresinin bitmesinin ardından Pazar günü Federasyon Kongresi gelecek beş yıl için ülkenin Cumhurbaşkanını belirleyecek. bin dört yüz yetmiş iki kişinin oy kullanacağı seçimlerde ikinci kez aday olan Steinmeier en güçlü aday olarak görülüyor.
Was die heutige
Almanya'da gözler on üç Şubat Pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimine çevrilirken iki bin on yedi yılından beri görevde olan Frank-Walter Steinmeier'ın bir dönem daha görevde kalmasına kesin gözüyle bakılıyor. Hem iktidar partilerinin hem de ana muhalefetin destek verdiği Steinmeier'ın milletvekillerinin ve delegelerin çok büyük bir bölümünün oylarını alması bekleniyor.
nach dem Ende der D D R nicht einfach ein entwerteter
Sağ popülist Almanya için alternatifin adayı ekonomist Max Otte, Sol Parti'nin adayı sosyal tıp uzmanı Profesör Gerhard Trabert ve özgür seçmenlerin kadın adayı Stefanie Gebauer'e ise bu seçimlerde hiç şans tanınmıyor. Cumhurbaşkanı, Federal Meclis milletvekilleriyle eyalet meclislerinin nüfus oranına göre belirledikleri aynı sayıda delegeden oluşan Federal Konsey tarafından seçiliyor. on üç Şubat'taki seçimlerde yedi yüz otuz altısı Federal Meclis milletvekili olmak üzere bin dört yüz yetmiş iki kişi oy kullanacak. Federal Meclis'te S P D'nin iki yüz altı, C D U C S U'nun yüz doksan yedi, Yeşillerin yüz on sekiz ve F D P'nin toplam altı yüz on üç milletvekili olduğu için eyaletlerden gönderilecek delegelerin büyük bir bölümünü de aynı partililer oluşturmasıyla Frank-Walter Steinmeier'ın ilk turda çoğunluğun oylarıyla yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesine kesin gözüyle bakılıyor. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde anayasanın kabulüyle resmen kurulan Almanya Federal Cumhuriyeti'nde şu ana kadar on iki Cumhurbaşkanı görev aldı.
Fransa'da Nisan ayında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yarışacak olan ve seçim kampanyasını yabancı ve Müslüman düşmanlığı üzerine kuran Eric Zemmour Müslümanları hedef alan açıklamalarına devam ediyor. Hukuk önünde Müslümanlara yönelik nefret, nefreti körükleyen açıklamaları nedeniyle birçok kez mahkum olan aşırı sağcı Cumhurbaşkanı adayından İslam karşıtı bir açıklama daha geldi. Zemmour, müezzin sesi duymak istemiyorum, seçilirsem duymayacağım diyerek ezanı hedef tahtasına oturttu.
Fransa'da aşırı sağcı siyasetçi ve Fransa Cumhurbaşkanı adayı Eric Zemmour yine skandal bir açıklama yaptı. Açıklamasında bu kez camileri ve ezanı hedef aldı.
Les policiers
Söylemleriyle taraftar toplamaya çalışan siyasetçi B F M T V kanalında halkın sorularını yanıtladı.
euh, des, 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 euh, des coupables et des, et des, et des criminels et des, et des délinquants euh, au détriment des droits des victimes.
Zemmour yaptığı açıklamada "Fransa'da müezzin sesi duymak istemiyorum ve eğer ben Cumhurbaşkanı olursam duymayacağım" ifadelerini kullandı.
Effectivement, euh, euh, il faut absolument les sanctionner.
Fransa'nın kiliseler manzarası olarak kalması gerektiğini söyleyen ırkçı siyasetçi, "Devasa camileri reddediyorum" dedi.
Seulement, elle ne l'a pas fait. Moi, je le ferai. Euh, par ailleurs, euh, vous savez que les
Zemmour, daha önce de Cumhurbaşkanı olması durumunda Muhammed gibi Müslüman ismi verilmesini yasaklayacağı yönündeki ifadeleri büyük tepki çekmişti.
agressions sexuelles sont le fait des étrangers.
Eric Zemmour, göçmenlere ve Müslümanlara karşı nefreti körükleme suçundan birçok kez mahkeme önünde mahkum olmuştu. Son olarak Ocak ayında Paris Ceza Mahkemesi'nde görülen davada iki bin yirmide bir televizyon kanalında on sekiz yaşından küçük göçmenleri hırsız, katil ve tecavüzcü olarak nitelendiren Cumhurbaşkanı adayı on bin euro para cezasına çarptırılmıştı. Zemmour, Nisan ayında yapılacak seçimde Cumhurbaşkanlığı için yarışacak.
Almanya'da Hartz vier dönemi resmen sona eriyor, vatandaş ödeneği uygulamasına geçiliyor. Koalisyon partilerinin anlaşmaya vardığı maddeler arasında yer alan Hartz vier'in kaldırılarak vatandaş ödeneğinin getirilmesi uygulamasının henüz net olarak açıklanmasa da bu yıl içerisinde gerçekleşmesi bekleniyor. Vatandaş ödeneğinin miktarı konusundaysa henüz bir anlaşma sağlanamazken sendikalar halen en az dört yüz kırk altı euro olan ödeneğin miktarının aylık altı yüz euroya çıkarılması talebinde bulundu.
Almanya'da Hartz vier devri resmen sona eriyor. Trafik Lambası Koalisyonu büyük bir reform planlıyor. Yeni dönemde hükümet, Hartz vier denilen sosyal yardım vatandaş ödeneğine dönüştürüyor. Yeni uygulamanın tam olarak hangi tarihte başlayacağı ise henüz kesinleşmedi. Vatandaş ödeneğini alabilmek için kişisel servet, ikamet durumları, yaşanılan evin büyüklüğü gibi birçok nokta eskiden olduğu kadar temel şart olarak dikkate alınmayacak. Vatandaş ödeneğinin miktarı konusunda henüz bir anlaşma sağlanamazken sendikalar şu andaki sosyal yardım ödeneğinin miktarının en az altı yüz euroya çıkarılmasını istiyor. Almanya'da şu anda sosyal yardım ödeneği en az dört yüz kırk altı euro olarak ödeniyor. Almanya'da Hartz vier uygulamasıyla alakalı genel manada kötü bir algı mevcut. Örnek olarak mevcut durumda aşılanmayan kişilerin şartlara bağlı Hartz vier ödeneğinden kesinti yapılabiliyor. Buna göre Hartz vier ile alakalı vatandaşların bu kötü algısının vatandaş ödeneğiyle iyileşmesi hedefleniyor. Vatandaş ödeneği uygulamasındaki bir diğer hedefse söz konusu kişilerin iş hayatına dönmesine yönelik olarak açıklanıyor. Gelecekte yardım alan kişilerin iş hayatına dönmesi daha fazla ön planda tutulacak. Söz konusu kişilere ayrıca kariyer noktasında çeşitli perspektifler de sunulacak.
Almanya'da trafik cezalarında büyük artışın yaşandığı yeni zam tarifesi dokuz Kasım'da yürürlüğe girmişti malum. Araç sürücülerini üzecek yeni zamlarsa bununla sınırlı kalmadı. Ülkenin başkenti Berlin'de ikamet edenler için otopark ücretlerinde araçların boyutuna göre yeni zam tarifesi belirlendi. Bu uygulamanın Berlin dışındaki birçok şehirde de gündemde olduğu öğrenildi.
Berlin'de mahallelerde ev sakinlerine ayrılan otopark alanlarındaki fiyatların araçların uzunluğuna göre değişeceği belirtilirken yeni zamların geleceği açıklandı. Almanya'da Yeşiller Partisi'nin talebi doğrultusunda şehir sakinlerine ayrılan park alanları zamlanıyor. Yeşiller Partisi Sözcüsü Werner Graf, söz konusu taleple alakalı yaptığı açıklamada, ev sakinlerine ait otopark alanları konusunda çevre ve sosyal faktörleri göz önünde bulundurmak zorundayız. Bence yeni hesaplama araçların uzunluğuna göre şekillenmeli ifadelerini kullandı. Buna göre sözcü Graf, ev sakinlerine ait otopark alanlarının bu yıl yüz yirmi euroya yükseltileceği bilgisini verdi. Şoförlerin sosyal durumlarına göre ise bu ücretin daha düşük olabileceğinin de altını çizdi. Graf, bu sadece ilk adım, bize göre bu ücretler daha da yukarı çıkarılmalı diye ekledi. Ücretlerin belirlenmesini sağlayacak bir sınıflandırma yapmak istediklerini belirten Graf, ancak kriterleri belirlemenin kolay olmadığını aktardı. Misal olarak çokça akıllara gelen araçların ağırlığına göre ücretlendirme, elektronik araçların çok ağır olması nedeniyle pek uygun değil ifadelerini kullandı. Öte yandan Berlin'dekine benzer başka şehirlerde de aynı adımın atılmak istendiği ortaya çıktı. Ülkenin güneybatısındaki Freiburg'da Berlin'deki modelin uygulanacağı kaydedildi. Şehirde normal araçlar için bir yıllık vinyet parasının üç yüz altmış euroya çıkarılacağı öğrenildi.
Evet, bu haberle hem bugünlük hem de bu haftalık Camia'da gündemin sonuna geldik. Bu haberlere ve daha fazlasına camia haber nokta com sitesinden de ulaşabilirsiniz. Pazartesi günü yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.